Yandaki dik koni şeklindeki dağın yüzeyinin ortasında yer alan K noktasından köyünden dağın karşı tarafındaki tabanında yer alan A şehrine yüzeyden giden en kısa yol kaç kilometredir? En kısa sorularında yapacağımız ilk iş arkadaşlar şekli açmak. O yüzden yarıçapların oranı yani R bölü L'ye bakalım. 4 bölü 6 neye eşit? 2 bölü 3'e. Alfa bölü 360'tan da alfa 240 geliyor. Bakın o zaman bu koninin açılım şekli nasıl olacak? Şöyle bir koni 240 derece. Hatta bunu dur. Oradan biraz zorlanırız belki. Şöyle yapayım. 240 dereceyi şöyle bir göstereyim. Bu şekilde. Dikkat edin şimdi lütfen. P noktası tepe noktası aynı zamanda açınımın merkezi. A noktası diğer uç A noktası. Peki B nereye gelecek? Şeklin tam ortasına. Yani böyle P'nin hizasında B tam ortada olacak. Şurası 120 derecelik bir dilim. Burası 120 derecelik bir dilim olur arkadaşlar. K noktası nerede? Fark ettiyseniz PB'nin tam ortasında şöyle bir K noktası var. K'dan nereye hareket ediyoruz? A'ya hareket ediyoruz. Bakın K'dan yola çıktık. Böyle A'ya gidiyoruz. Artık ana doğrumuz zaten 6 idi. Burası 6. PK kaçtı? 3. Yarısı olduğu için 120 derecelik bir dilim orası. Böylece kosinüs teoreminden yapabiliriz. 36 artı 9 eksi 1 bölü 2 kosinüs alfa eksi 1 bölü 2 çünkü. Eksi 2 çarpı 6 çarpı 3. A kare artı B kare eksi 2AB kos alfaydı arkadaşlar formülümüz. Dolayısıyla bu eksi 2'ler birbirini götürecek. 45, 18 daha 63 olacak. Demek ki 3 kök 7'ymiş gideceği en kısa mesafe KA uzunluğu. FD AF'nin 2 katı denmiş. K 2K. CD 6 kök 2. Piramidin hacmi 216 birim küp olduğuna göre BF uzunluğunu bulalım diyor. Güzel bir benzerlik sorusu. Şundan dolayı benzerlik diyorum arkadaşlar. Şimdi tabana inen dik böyle ağırlık merkezi bu şekilde iner. Şöyle. Sonra şunu bir uzatayım bu şekilde. Ve F'yi niye vermiş bana? Bir de buradan böyle BD doğrusuna dikindir diye. Haliyle ben yüksekliği bulursam 2'nin 3'e oranı yapıp şuraya T diyeyim. FT'yi bulabilirim. FT'yi bulunca da BT'den yararlanarak şurada güzel bir Pisagor yaparız arkadaşlar. Bakalım. 2 bölü 3 benzerlik oranını kullanmak için önce yüksekliği bulalım. Taban alanı 72.
Yükseklik h bölü 3 216. Bunlar sadeleşir 3. Yükseklik buradan 9 geldi. Yükseklik 9 olduğuna göre benzerlik oranı ne dedik? 2'nin 3'ü oranı. Yani FT 6 oldu. BD nedir arkadaşlar? 6 kök 2 6 kök 2 kare olduğu için 12. Tam ortası normalde şurası ağırlık merkezine indiği için. Bu arada 2'ye 1'i de unutmayalım. Yükseklik BD'nin tamamı 12. Yarısı 6, şurası da 6. 2'ye 1 oranında bölündüğü için 4 olur. Bu parçada 2 birim olur arkadaşlar. Artık 8 birim burası, 6 birim burası. Gördüğünüz gibi şu dik üçgende BF 10 birim gelmiş oldu. 6, 8, 10 üçgeninden dolayı. Benzerlik her yere giriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve burada piramitte bu biraz aslında ilk defa görünce değişik gibi olabilir ama klasik bir soru modelidir. Boşuna vermez o ana doğru üstünde veya K ayrıt üstündeki F noktasını. Tamamı en fazla 270 cm3 su alabilen ve yüksekliği 12 santim olan şekil 1'deki kare dik piramidin içinde 10 cm3 su vardır. Sonra ne yapılmış? Bu ters çevrilerek şekil 2'deki konuma getirildiğinde suyun yüksekliği kaç santim olur? Güzel. Şimdi arkadaşlar burada 10 santimetre küplük su varsa tabii ki ters çevirince yine 10 santimetre küplük su olur. Yüksekliği de tüm yükseklik 12'ymiş. Şimdi benzerlik yapacağımız aşikar. Buraya h diyelim. Tüm yükseklik kaçtır? Soruda söylenen 12. Doğru mu? Benzerlik oranı yüksekliklerin de oranına eşittir. Küçük yükseklik h, şuraya kadar olan yükseklik, büyük yükseklik tamamı 12. Bu kübü 10 bölü 270'e eşit. Küçük hacmin tüm hacmi oranı. Böylece 1 bölü 27 olur. 1 bölü 27'nin küp kökü 1 bölü 3 olur. H da buradan 4 olur arkadaşlar. Gayet kolay bir benzerlik sorusu oldu. Şekildeki küp ile kare piramidin tabanları çakışıktır. Küpün dört köşesi piramidin ayrıtları üzerindedir. Küpün üzerinde oluşan piramidin hacmi 32 birim küp. Yüksekliği 6 birim olduğuna göre büyük piramidin yüksekliği kaç birimdir? Küpün üzerinde oluşan piramit şurası değil mi? Gördüğünüz gibi. Bunun yüksekliği neymiş? 6'ymış. Tamam, bakalım. Bir kere yüksekliği 6 demek aslında şu kübün bir kenarının da 6 olduğunu söyler bize. Taban alanı 36, yüksekliği Aa, pardon bir dakika, ters söyledim. Şimdi bu şeklin yüksekliği 6'ymış. Kübün bir kenarını bilmiyoruz. O yüzden oraya mecburen A diyeceğim. Taban alanı A kare, yükseklik 6 bölü 3 eşittir 32. Buradan 6 ile 3 sadeleşsin 2, 32 ile 2 sadeleşsin A kare 16, A 4 geldi. Demek ki bu yükseklik, daha doğrusu bu kenar 4'müş. Alttaki yükseklik de o zaman kübün bir kenarına eşit olacağı için orası da 4 olur. Artık büyük piramidin yüksekliğinde 6, 4 daha 10 bulmuş olduk arkadaşlar. Soruları durdurup yapmaya çalışıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şundan dolayı diyorum, yani sorular yorum sorusu. Zor kolay seviyenizi bilmiyorum her birinizin. Çok iyi netler yapıyor olsanız da düşük netler yapıyor olsanız da her türlü fena olmayan soru modelleri bunlar. Sonuçta sınava yönelik sorular. Yani ne olursa olsun sınavda derecelik öğrencilerin bile zorlandığı katı cisim sorusu oldu mu bir düşüneyim. Evet, 2012-2013 yılında birkaç tane oldu. Onun haricinde ilk 20 bin, ilk 30 bini aşırı derecede zorlamayan ama sonrasındakileri zorlayabilen sorular olduğu için bu yorum sorularına ihtiyacımız var. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tabii ki bu kadar örnek yetmez. Ben yanına yine örnekler çözmeye devam edeceğim. Vaktim olursa katı cisimlerden. P düzlemi şekildeki dik silindiri A ve C noktalarından geçecek şekilde kesiyor. Kesit yüzeyinin merkezi L noktası koninin tepe noktası olacak şekilde silindirin içine bir koni yerleştiriliyor. Koninin hacmi 6 cm3, DC eşittir CB verilmiş. Bizden ne istiyor? Silindirin hacmini istiyor. Tamam, bakalım şimdi arkadaşlar. Bir kere şu L noktası malum merkezi olduğu için tam merkeze dikiner. Şurası da böyle yine merkeze dikinecek. Dolayısıyla şunlar birbirine eşit olduğu için aslında CB'ye yorum yapabiliriz sonra. Şu 2H olsun. Burası böyle H olur. Neden? Benzerlik oranı. Bakın şurada aslında bir gizli üçgen var. Oradan dolayı böyle dedim. Yine buraya 2H dediğimizde toplam yükseklik 4H olduğundan koninin yüksekliğine 3H geldi. Şimdi zaten bunların taban alanları aynı değil mi? S diyelim. S çarpı 3H bölü 3 yani SH koninin hacmi. Bu da neye eşit? 6'ya eşit. Gelelim silindirin hacmine. Onun da taban alanı S ama yüksekliği kaç? 4H. Böylece SH 6 ise 4SH da 24 geldi arkadaşlar. Bu şekilde yorumla yapabildik soruyu.
Evet, güzel. En kısa gitme sorularında prizma, piramit, koni, silindir derken kesik piramitten de bakacağız şimdi artık. A noktasından C noktasına doğru şekildeki gibi yan yüzeyler üzerinden gitmek isteyen bir böceğin alabileceği en kısa yol kaç birim karedir demiş. Burada şimdi neye ihtiyacım var en kısa yol gitmek için? Açmaya ihtiyacım var. Şöyle bakın. F, B, A, E. Bunu böyle açıyorum. Tabi burada şimdi ama açıya ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Onu da anlamak için şekli ne olur ne olmaz bir tamamlayalım bence. Şöyle. Şimdi buradaki açı bizim için önemli. Çünkü A'dan C'ye gideceğiz bu şekilde. Açıyı bilmezsek hiçbir şey yapamayız. Burası 10, burası 10. Burası ne olacak? Hiçbir şey olmaz. Şimdi 10 olmuş. Burası da 5. Benzerlik oranı güzel. Üçgende bakın, şu üçgende benzerlik oranı kaç? 1 bölü 2. Haliyle o zaman buralar birbirine eşittir. Orta tabandan 5 olur. 5 olur. Zaten burası da 5 oldu. Demek ki bu bir eşkenar üçgenmiş. T diyelim. TAB piramidinin bir yüzeyi. Artık eşkenar üçgen olduğu için şu açıda 60 derece, bu açıda 60 derece arkadaşlar. Böylece 120 derece oldu. 10, 10, 10 kök 3 geldi. Böceğin alabileceği en kısa yol. Taban ayrıtı 6 santim olan aşağıdaki eşkenar üçgen dik piramidin yan yüzeyleri ile taban düzlemi ile 45 derecelik açı yapmaktadır. Buna göre piramidin hacmi kaç santimetre küptür? Şimdi bu soru modeli bizim için şöyle önemli. Şimdi arkadaşlar şöyle iki tane yüzeyin arasındaki açıyı bulurken o yüzeylerin yükseklikleri arasındaki açı demek istiyordur. Tabi sorularda bu bahsedilmez. Biz konuyu anlatırken söylüyoruz. O yüzden ben yine söylüyorum. Bakın bu şekilde iki tane bu piramitlerde zaten oluyor bu. Piramitlerde yüzeyler arasındaki açı yüzeylerin yüksekliklerinin kesim noktasındaki açı demektir. Dolayısıyla işte bu açı 45 derece arkadaşlar. Eşkenar üçgen tabanlı olduğu için 3, 3 olacak. 60'ın karşısı 3 kök 3 olacak. Bir de neyi hatırlayacağız? Tepe noktasından tabana inen dik burada arkadaşlar ağırlık merkezine iniyor. Ağırlık merkezi de 2'ye 1 oranında böldüğü için bakın yükseklik kök 3'e 2 kök 3 diye ayrılıyor. 45 derece vermiş bu iki yüzey arasındaki açıyı ikizkenar üçgenden yüksekliğimiz de kök 3 geldi. Artık taban alanı çarpı yükseklik bölü 3 diyebiliriz. Taban alanı 6'nın karesi kök 3 bölü 4. Yükseklik kök 3 bölü 3. Şunlar gitti. 36 bölü 4'ten hacim arkadaşlar 9 gelmiş oldu.
Kaç sorumuz kalmış? Son iki sorumuz. Bu sınav sorusuydu eski yıllarda. Taban yarıçapı 2 birim yüksekliği 6 birim olan dik koni şeklindeki bir külahın dibinde x birim yüksekliğinde çikolata vardır. Ta bu kornettoların arkadaşlar ilk defa diplerinde çikolata olduğu yıllar, fi tarihi yani. Çikolatanın hacmi soruluyor. Dibinde biriken kornettonun şöyle çikolata oluyor ya, bunu istiyor bizden. Şimdi ve x'e bağlı bakın. Bu arada biz buranın yarıçapını da bilmiyoruz. Ne yapacağız peki o zaman? Şimdi şöyle R bölü 2 benzerlik gereği x bölü 6'dır. Doğru mu? Küçük yüksekliğin tamamının oranı. Artık R'nin ne olduğunu görüyoruz aslında buradan. X bölü 3. Demek ki tek bilinmeyene bağlayabilirim. Bakın pi r kare x bölü 3 bu çikolatanın hacmi. R gördüğüm yere x bölü 3 yazarsam R bölü 3'ün karesi x bölü 3'ün karesi x kare bölü 9 çarpı x, bir de aşağıda 3 vardı. Pi x küp bölü 27 geldi. C şıkkı sorunun cevabı. Son sorumuz. A, B, D, C düzgün dört yüzlüsünde AE EC'ye eşit, BD 4 kök 3, alan BDE nedir diye soruluyor. Bir kere hemen şunu görelim. Şekil tabii ki 3 boyutlu olduğu için biraz aldatıcı oluyor ama ADC bakın bir eşkenar üçgendir. Dolayısıyla DE uzunluğunu bulabiliriz. Bir kenarı 4 kök 3 olduğu için burası 2 kök 3, 60'ın karşısı 6. Aynı muhabbet AE'de de var. AE bakın yine 2 kök 3, 60'ın karşısı 6. Böyle bu bir ikizkenar üçgen. Korkutucu bir soru değil yani. Sadece şekil biraz böyle abuk. E, B, D olacak. 6, 6. Şurası da 4 kök 3. Tabana dikindir. 2 kök 3. 36'dan 12 çıkarsa ne olur? 24. Demek ki yükseklik 2 kök 6'ymış. Taban 4 kök 3. Yükseklik 2 kök 6 bölü 2. Bunlar gitti. Kök 3 çarpı kök 6 kök 18. 3 kök 2. 12 kök 2 oldu arkadaşlar. Bu üçgenin alanı. Bu şekilde piramit ve konilerle alakalı bir 10 tane falan soru çözdük diye düşünüyorum. Ne ile devam edeceğiz? Küre ile devam edeceğiz arkadaşlar. Konu neredeyse bitiyor. Sonra karma örnekler gelecek. Görüşmek üzere.